Selamlar arkadaşlar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, yılın son gününde kanalımızı boş geçmeyelim diye düşündüm. Ve genel haberlerimiz ve şirket haberlerimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Öncelikle bunu söyleyelim. Uzun vade yatırım için yirmi hisse senedi var. Gördüğünüz gibi ekranlarda. Bu hisse senetlerini büyüme, temettü, ucuzluk ve değerlilik ve popülerlik yönüyle sıralandırmışlar. Bu haberi sizlere sunmak istedim. Önemli bir veridir arkadaşlar. Çünkü zaten bu hisseleri çoğunuz biliyorsunuz ve bu yüzden diyoruz ki buradaki bilgilerin hiçbirisi yatırım tavsiyesi de değildir. Siz kendi fikirlerinize göre bu hisseleri araştırarak şirketlerin geleceklerine yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Evet, büyüme olarak baktığınız zaman arkadaşlar Kimpur e, biliyorsunuz halka yeni arz olan şirketlerden birisi. Yani arz yeni dediysek e, çok da yeni değil ama yine de halka arz olması yeni olan şirketlerden birisiydi. Kimpur e, kimya alanında sektörü ve halka arz olanın yüzde otuz şeydi, otuz sekiz bin yüz yirmi dokuz kişi katılmıştı. Fakat e, kazanç olarak da geçen yılı yüzde üç yüz elli üç pozitif olarak kapattı arkadaşlar. E, ve yılların şirketlerinden, önemli şirketlerinden Aksa Enerji büyüme olarak bize örnek gösterilmiş. Girişim Elektrik görüyorsunuz. E, aynı şekilde Girişim Elektrik. Sonra Yunsa, dört tane şirket verilmiş büyüme potansiyeli olan şirketler olarak. Temettü olarak da zaten bildiğiniz şirketler Erdemir, Tofaş, Vesbe ve Doğuş. Yani bir temettü emekliliği istiyorsanız eğer, e, bunu daha önce hesabını çokça yaptık. beş yüz, altı yüz bin, yedi yüz bin liraya e, bir daire alamıyorsunuz. Fakat o dairenin getirdiği e, kira değerinden çok daha iyi bir şekilde temettü geliri elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve hisseleriniz de eğer değer kazanırsa, özellikle bir de enflasyonist ortamda enflasyon kadar ve borsa endeksi kadar olmasa da enflasyon kadar değer kazanırsa zarar hiç zarar etmemiş oluyorsunuz. Bu yönüyle de bu dört şirket eğer temettü hedefiniz varsa değerlendirilebilir. Erdemir, Tofaş, Vesbe ve Doğuş. Evet, ucuzluk yönüyle baktığımız zaman da arkadaşlar dört tane şirket var öne çıkan. Alarko Holding, e, Kardemir, Petkim ve Koç. Bunlar da arkadaşlar Koç Holding, bu dördü de ucuzluk yönüyle dikkat çeken e, şirketler. E, F K oranları, Ve bütün istatistikleri, yani analistler olarak baktığınızda, teknik değerlendirmelerine baktığınızda e, ucuz kalan şirketler olarak gözüküyor arkadaşlar. Ama ilerleyişleri nasıl derseniz hantal bir ilerleyiş var. Bazıları aralarından ayrılsa da e, fazla da değer kazanmayan ama garantici hisseler olarak gözüküyor. Evet, değerli olarak da Hektaş var, Sasa var, Ford Otosan var, Bimaş var gördüğünüz gibi. E, hatta e, Sasa mesela çok konuşulur ya, çok fazla arttı böyle diye şey olarak. Sasa'nın konuşulma sebebi arkadaşlar Borsa İstanbul'un e, piyasa değeri olarak en yüksek hissesi olmasından dolayıdır. Yoksa Sasa ne artması o kadar çok değer kazanmamıştır yani geçen yıl. Özellikle iki bin yirmi iki yılında, geçen yıl diyorum artık. Bu yıl iki bin yirmi iki yılında Sasa çok değer kazanmıştır. Hektaş Sasa'dan iki kat daha fazla değer kazanmıştır iki bin yirmi ikide. Yatırımcısına iki kat daha fazla değer kazandırmıştır. Ve daha birçok hisse vardır yani yüzün binin üzerinde değer kazanan, yüzde bin üzerinde değer kazanan iki üç tane hisse var mesela Kontere, değil mi? Ee, yani bunları da bilmek gerekiyor. Sasa'nın konuşulma sebebi tamamıyla e, Borsa İstanbul'un e, sermayesi olarak birinci sırasında olmasıdır. Bu kadar düşmesine rağmen bile son zamanlardaki hala birinci sıradadır arkadaşlar. Yani bildiğiniz hisseler zaten değer yönüyle. Ford Otosan, Bimaş'ın özellikle bu e, boykot çağrısı döneminde biraz sendeler gibi olsa da hissenin daha sonra hiç etkilenmemesi ve normal düzenine girmesi e, ne kadar e, etkili bir hisse olduğunu gösteriyor. Çünkü hayatımızda arkadaşlar Bimaş, üç harfli marketler. Mesela bu değerli hisseler içerisinde değil de ucuzlar içerisine e, Migros'u da şu anda aklıma geldi üç harfleri konuşurken Migros'u da ekleyebiliriz yani ucuz hisseler içerisine. Evet, popüler olan hisseler arkadaşlar. Kontrolmatik, Yeotek, Smart güneş enerjileri, biliyorsunuz Smart e, o da yeni halka arzlardan birisi son yıllarda ve e, mesela biraz önce yüzde binler diyorduk ya, Smart'ın arkadaşlar aynı şekilde yüzde bin yüz kırk altı idi sanırım hatırladığım kadarıyla e, en geçen yıl kazancı Smart güneş enerjilerinin, yani halka arzından itibaren kazancı yüzde bin yüz kırk altı idi. Avrupa Tezol mesela önemli bir popüler hisselerden. Özellikle üç harfli marketlere hazırlamış olduğu ürünler dolayısıyla bütün raflarda bulunması e, hisseyi açıkçası biraz popüler hale getiriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bugün dediğimiz gibi hafta sonu ve cumartesi günü Borsa İstanbul'un kapalı olduğu bir gün ve yılın son gününde sizlere uzun vade yatırım olarak yirmi tane hisse senedi e, ile ilgili yorumlarımızı belirttik. Büyüme, temettü, ucuzluk, değerli olması ve popüler olması. Siz bu hisseler içerisinde yatırım yapacağınız hisseleri seçip arkadaşlar, şirketlerin geleceklerine inanıyorsanız araştırmalarınızı kendi çapınızda yapıp buradan bir portföy oluşturabilirsiniz. Bunlar zaten gördüğünüz gibi e, zarar etme ihtimaliniz çok az olan ama bazılarından çok yüksek kazanacağınız, bazılarından az kazansanız da temettü geliri elde edeceğiniz bir hisseler. Yani şu anda Borsa İstanbul'da beş yüzün üzerinde şirket var. Ee, size bu bile çok gelebilir. Bu kadar halka arzlar çok oluyor ya, ama bir video hazırlayacağım mesela bugün yapabilirsem. Ee, diğer ülke borsalarına baktığınız zaman inanılmaz şirketler var. Yani bir kasaba şirketleri bile borsada halka arz olmuş. Bizde hala bu çok az. İşte bu kadar çok içerisinde sürekliliği olacak, kalıcı, kalıcı olan, e, yani isimleri her zaman olacak olan listelerde burada sizlere yirmi tane arkadaşlar hisse var. Bu yirmi hisse içerisinden seçip kendi portföyünüzü, kendi düşüncelerinize göre, kendi fikirlerinize göre ve şirketlerin geleceklerine göre yatırımlarınızı belirleyerek yapabilirsiniz. Ve uzun vade yatırım arkadaşlar. Uzun vade yatırımda borsa kaybettirmez. Evet. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımız küçük bir kanal. Bakın yılbaşı günü bile ayın otuz birinde bile videolar çekmeye çalışıyoruz. Kanalı boş bırakmamak için. Lütfen abone olarak, bildirim zillerini açarak ve de yorumlarınızla, beğenilerinizle bizlere destek olunuz. Hepinize bol bol kazançlar.